Şimdi de gazeteci Ozan Halil Eren şiirler okumak üzere buraya çağırıyoruz.
Efendim, önce C H P Büyükçekmece İlçe Başkanlığı'nı tebrik ediyorum. Çünkü öğretmenleri unutmamışlar, böyle bir gün hazırlıyorlar. Onları, ekibini ve değerli meslektaşlarımızı ve tüm katılımcıları saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli dostlar, ben eğitimci, ozan ve yazarım. Şimdi çok değerli önceki konuşmacı öğretmen arkadaşlarımız çeşitli konularda, öğretmenlerle ilgili sorunlarda değindiler. Ben onlara pek değinmeyeceğim. Ancak benim öğretmenlik kesitimde bir iki noktayı sizlere arz etmek isterim. Değerli dostlar, ben okulu olmayan bir yerde, okulu olmayan bir köyde doğdum ve bir akrabamızın olduğu bir köyde, okulun olduğu bir köyde onu görerek okula başladım. Ve ilkokul öğrencisi olmama rağmen köylüler bana Halil Efendi derlerdi. Yani e, ilkokul bir öğrencisine böyle denir mi onu bilmem. E, sizler de belki köylerde duymuşsunuzdur. İşte okudum, öğretmen oldum. Öğretmenlik yıllarımda e, şu iki şey benim çok dikkatimi yani çekti. Bir, Sağırlar Okulu'nda ben aynı zamanda halk oyunu da oynarım. Yani tiyatro da yaptım. Sağırlara eğitim verebilir miyim? Sağırlarda halk oyunu oynatabilir miyim? Ve bunun eğitimine katıldım. Okul müdürlüğünü bıraktım. Sağırlarda halk oyunu oynatabilir miyim? Bu amacı güderek Sağırlar Okulu'na tayin oldum. Ve Sağırlar Okulu'nda bunu müdüre ilettiğim zaman bana güldü. Dedi ki ya bu imkansız bir şey. Şimdi değerli dostlar,